Merhaba arkadaşlar, yine Abdü ile beraberiz. En sevdiğiniz video serilerinden birini yapmaya geldik. Bugün ne yapacağız abi?
Bugün Savaş abiyle birlikte sizin en sevdiğiniz serilerden biri olan balık temizleme videosunu yapacağız abi. Hoş geldik kanalına.
Ama nasıl bir balık? Hoş bulduk.
Bugüne kadar seninle birlikte 5 kiloluk balık temizledik.
Evet.
10 kiloluk temizledik. 20 kiloluk temizleyip benim evde mangal yaptık.
Aynen öyle.
Bugünkü hedefimizde de
40 kiloluk bir kuzuyu temizleyeceğiz ve hayır yapacağız, dağıtacağız arkadaşlar. Bakın bu balık, bu kuzu türünün sarı kuyruk Seriola dumerili gelip gelebileceği en büyük boyutlardan birisi.
kaç yıl yaşıyor abi bu balık?
Abi bu balık 14-15 yıl yaşıyor, 60 kilolara ulaşabiliyor ama nadiren her balık 60 kilo olmuyor tabii ki. Yani 40 kiloluk bir balığı biz senede 1-2 sefer görüyoruz. Çok nadir bir boy. Bakın arkadaşlar, daha önce başka oltaları yemiş, koparmış, bir sürü misina artıkları var.
Ha, daha önce yakalandığı oltaları koparıp kaçmış mı?
Evet.
Oha. Bu arada ince bir misinaymış.
Abi.
Bunu bu balık patlatır yani.
Evet. Yani Moby Dick gibi bir şey. Denizlerde çok insanın canını yakmış. En sonunda da operatör doktor Engin Erkal ve oğlu Efe'ye nasip oldu.
<laughs> Ameliyat yapıp almışlar balığı denizden.
Aynen. 13 yaşında bir çocuk 2,5 saat mücadele ederek çıkardı bunu.
13 yaşında bir çocuk mu çıkarmış bunu?
Aynen.
Oha.
Beni aradılar denizde, 1 saattir dövüşüyoruz abi, ne yapalım biz artık pes ettik, koparacağız oltayı dediler. Dedim dayanın, şöyle yapın böyle yapın. 2,5 saatte bu balığı çıkardılar. Salmak istediler ama beni görüntülü aradıklarında balık zaten ölmüştü. Ben dedim abi balık yaşamaz, biz bu balığı hayır yapalım. Konyaaltı Belediyesi'nin çalışanlarına sözümüz vardı. Bunları paketletip aynen yarın çok güzel bir şekilde, çünkü Konyaaltı'mızı, Antalya'mızı güzelleştiren bu insanlar, bu balık da Konyaaltı civarlarında yakalandı çünkü.
Temizlik personellerine. Evet.
Onlara hediye etmek istiyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. 2023 yılı yeni başlamasına rağmen gerçekten bu kırılması çok zor bir rekor haline geldi.
Tabii.
Bu 2023 yılının rekor balığı. Ve en son 2020'de mi daha büyük bir balık çıkmıştı bu kadar büyük?
Ben 41 kilo yakaladım 22'de geçen sene.
Senin 41 kilo var 2022'de.
Aynen.
2023'te bu görmüş olduğunuz derya kuzusu rekor olarak listeye geçti.
Aynen.
Antalya'daki balıkçı arkadaşlarımıza da buradan meydan okuyoruz.
Evet, selamlar. Böyle bir balığı yakalayıp dağıtın bakalım. Hadi hodri meydan.
O zaman ufak ufak başlayalım Savaş abi. Ne yapacağız bugün?
Evet.
Şeylerimiz var, bıçaklarımız var.
Evet.
Bıçaklarımızla bu güzel balığı temizleyip filetolar haline getirip parça parça koyup dağıtacağız.
Paketleyeceğiz. Arkadaşlar çok kalın bir balık. Daha önce hiç bu kadar kuzu temizlemedim. Orkinos temizledim 60, 70, 80 kilo ama biraz zorlanacağız. Çünkü bir filotosunun kalınlığı yaklaşık bir karış. Yani 35 santim civarı bir kalınlığı var bu balığın. Bak gövdesi 40 santim.
27-28 santim var. Benim karışım 27-28 santim.
Boyunu bir karıştırsana ne kadar abi?
Karıştıralım. 1. 30'dan hesaplayalım, tamam mı? 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 250 santim.
150, 180, O kadar değil. 30 yoktur kanka.
Ha?
Senin karış 20.
Vardır ya, getir bakayım.
21 santim senin karış.
<laughs> Bu balığın nereden baksan boyu 1,5 metre vardır.
1,5 üzeri. Aynen. Hadi şöyle yatıralım.
Haydi bakalım.
Şöyle size göstermek için dikeltmiştik.
Ya şimdi bu balığı da biraz abartmak lazım, tamam mı? Bu kadar büyük bir balıkla kolay kolay karşılaşmıyoruz.
Evet.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi balık halindeyiz.
Aynen öyle.
Kamera arkasında sayısız arkadaşımız var. Onları da bir gösterelim. Bizleri izliyorlar. Burada emekçi arkadaşlarım var. Balık temizleyen abilerim var. Teyzelerim var.
Ablalarımız var.
Ablalarımız, abilerimiz, yengelerimiz, teyzelerimiz, kardeşlerimiz.
Hepsi.
Bugün açık havada Savaş abiyle birlikte balık temizliyoruz. Buyurun efendim.
Bıçaklar Keskin Başoğlu kendi bileyledi bizim için. Organizasyona desteklerinden dolayı onlara teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu arada burası Erasta AVM arkasında yeni açılan bir balık pazarı. Bilmiyorsunuz ama biz bile yeni öğrendik. İnanılmaz güzel bir yer. Gelin balık alın, balık yiyin.
Vallahi ben Antalya'da yaşıyorum. İlk defa gördüm. Çok temizmiş. Buraya gelirim yani, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Sizi de bekliyoruz hepiniz.
Esnafımıza destek olalım, balık yiyelim.
Bir anda karşınıza çıkabiliriz video çekerken.
Aynen.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar kusurlarımız olursa affola. Ben bu şeyden giriyorum abi, şurasından.
Hadi bismillah.
Kemiklerinden. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Savaş abi temizlerken ben bir yandan muhabbet etmeye devam edeyim. Biz tabii ki avcıyız, balıkçıyız ama tabii ki deniz mahsulleri şefi değiliz.
Evet.
Bir Mehmet Şef, Faruk Şef değiliz.
Evet.
Onların öğrencisiyiz.
Evet.
O yüzden elimizden geldiğince balığımızı temizleyeceğiz. Güzel güzel paketleyeceğiz ve ihtiyaç sahiplerine,
Dağıtacağız.
daha ziyade balık yiyemeyen insanlara ya da balık yemeyi çok seven insanlara, karşımıza çıkan herkese küçük küçük filetolar halinde birer kiloluk paketler yaparız bence.
Şimdi.
Ne diyorsun?
Aynen öyle.
30 parça çıkar mı?
Abi 30 değil daha fazla çıkar. Çünkü bu kılçıksız et olacağı için.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunun kafası ve kemiklerini haşlayacaksın. Didoş'un özel tarifi.
Çorba.
Ondan sonra onu süzeceksin. Balık kolajen. Nasıl bu kadar genç kalıyoruz?
Aynen öyle.
<laughs> Oynat bakalım.
Sırrı burada. Arkadaşlar biz hiçbir balığın kafasını, kılçıklarını ziyan etmiyoruz. Onları kaynatıp kolajenini çıkarıyoruz. Etlerinden çorba yapıyoruz. Şimdi kanka bunun içini temizleyeceğiz. Aynen öyle.
Tamam. Of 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 of.
Onun da tarifi gelecek yakında kanalda.
Ha şey mi?
Kolajen tarifi.
Balık günlükleri mutfak.
Aynen.
<laughs> Oo.
Mide. Ne var midede? Açsana bir.
Of, neler çıkacak.
Mideyi açayım mı bir?
Bence boş. Şuradan önce bir del abi. Çok kalındır bunun midesi.
Bıçak çok keskin, o yüzden direkt gidiyor.
Baksana.
Bakalım mideden bir başka balık çıkacak mı?
Biraz daha bak, kalınlığı görüyor musun?
Mide çek abi eli.
Bildiğin işkembe var. Bomboş.
Boş, beslenmemiş.
Bomboş bir mide.
Mefta aç karnına gitmiş. <laughs>
Çok aç. Oha.
Abi ben ayırıyorum artık.
Şimdi.
Abi şu akciğerlere baksana.
Aynen.
Tabii ki solungaç solunumu yapıyor ama akciğerleri de var.
Tabii ki. Aynen öyle. Şimdi oraya ben bıçakla dalmam lazım.
Bu arada bu yapılır mı? Sote yapılır mı?
Ha? Şu öne geçebilir miyim?
Sen oradan gir, ben buradan gireyim. Dido seni şöyle alalım.
Tamam, ben de şuradan.
Ben şu arkadan filetoyu. Abi bak.
Kılçığa yakın, çok derin. Bayağı derin olacak.
Bakın. Oha. Ben bu kadar derin olacağını düşünmüyordum.
Evet, çok derin hayvan.
İki elden balığı CZN Burak gibi mahvetmeden. <laughs> Her kelimemiz bir dis ya. Ona da çok selamlar buradan kardeşim. Balık işini
Bilmiyor ama etli çok iyi.
Mehmet Şef'le Faruk Şef <laughs> tekniğini iyi ama geliştirmen lazım diyoruz. Abi gel sen de beraber temizleyelim. <laughs> Ya şimdi açık alanda olduğumuz için abilerimiz, ablalarımız merak ediyor tabii ki. Onlara da müdahale edecek halimiz yok. Doğal. Yaşamın akışına uygun bir şekilde balık temizliyoruz.
Doğal.
Sokağın ortasında.
Aynen öyle.
Balık halinde. Nasıl?
Mükemmel.
Keyifli ya. Ben bu video serimizi çok seviyorum biliyor musun? Çok da izlenen bir seri.
Süper abi.
İnsanlar bu kadar büyük bir balıkla gerçekten karşılaşmıyor. Abi biz yıllardır balık tutuyoruz. Savaş abi sen de çok nadir rastlıyorsun bu kadar büyük balıklara.
Abi 30 kilo kuzu senede bir iki kere görüyoruz biz. Öyle söyleyeyim biz oltacılar olarak. Ama genelde zaten vuruyor, koparıyor. Hafif takıma vuruyor. Hazırlıksız yakalıyor bizi. Kalbe bak. Dev gibi bir kalbi var. Burası biraz kanlı arkadaşlar. Oraları temizleyeceğim şimdi.
Bakın şimdi olayın zırt dediği yere geliyoruz.
Ne çabuk girdin lan.
Hocam biz bu işe yeni başlamadık.
İyice aşağıda.
Biz bu işe yeni başlamadık, geri başladık.
Bak onu çift taraflı yap.
Abi dokunmana gerek bile yok.
Tamam.
O kadar büyük ki, o kadar kalın ki. Bak şimdi birazdan çıkartacağım filetoyu inanamayacaksınız. Şöyle bir delik açayım kendime bakın.
Heh, tuttun orada.
Birazdan çıkaracağım filetoya inanamayacaksınız bakın.
Dur önce şurayı kıralım.
Kır abi.
Kaburga kısmını kırmamız lazım.
Yardımcı oluyoruz.
Eline dikkat.
Kurban keser gibi hayvanı.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Tek tek kaburgaları kıracağız.
Derisini yüzsen koyun gibi yüzmen lazım. O kadar kalın ki. Savaş abi şuradan gir abi.
Şu kaburgaları kırmazsak ayrılmaz çünkü.
Ayrılır ayrılır. Bizim elimizden gelir elhamdülillah.
Abi bıçak çok keskin.
<laughs> Bugün çok keyfim yerinde. Hem böyle güzel bir aktivite yaptığımız için hem de bunu abilerimize, ablalarımıza, emekçilerimize dağıtacağımız için çok mutluyum yani.
Dağıttığımız için.
Çıktı mı? Ne oldu?
O gerisi sende, şurası sende.
Tamam bende.
Oha.
Abi şu filetoya bak. Şöyle bir yatıralım. Şu filetonun güzelliğine bakar mısınız? Ortalama tartıyorum. Bir dakika, benim elim terazidir.
Tart abi. 15 kilo var mı?
13.
13 kilo falan.
Nerede tartarız bunu? Hocam tartı var mı? Hemen Didoş Hanım.
Haydi challenge.
Didoş Hanım buyurun tartı vereyim.
Challenge.
Abi gel. Nerede? Ben 13 kilo dedim. Bakalım kaç kilogram gelecek.
Dur sıfır darasını alalım.
Sıfırlayalım abi.
Tamam.
Evet buyurun Didoş Hanım. Ben 13 kilo dedim. Abi müsaade et bana. Sana zahmet.
Yarım kilo ekleyeceğiz çünkü eksi 450 gramdı.
Orada 16 kilo balık var. Ben 13 kilo dedim. Bakalım kaç çıkacak. 10 kilo çıktı.
10 kilo.
10 kilo.
Bir 500 gram da ekle, eksideydi çünkü.
10,5 kilogramlık bir fileto. Yani yaklaşık 25 kişiyi doyurabilecek bir porsiyon. Bunu mangala bir koyacaksın babacığım.
Hadi devam. Parçalamaya devam ediyoruz. İlk filetomuzu buraya koyduk. Daha sonrasında kılçıklarını ayıracağız. Bakın adeta kılçık değil, vertebra, kemik.
Kemik. Aynen.
Tabii bunun omuriliği de var. Bunu kesinlikle, bu arada gerçekten bunu yapalım. Senin o efsane çorbandan,
Kesinlikle.
Yapalım.
kolajen çorbandan içelim.
İçelim de.
Birazdan şunu kesip bak bak.
Evde şu an bile var vallahi.
Şuna bak abi.
Mesela hatta size gösterelim. Buyurun bakın.
Jele bak şimdi, bak bak.
Bunun içerisinden çıkan...
Kır bir. Kır kanka oradan.
Kolajen.
Bak gel abi yaklaş.
Arkadaşlar bakın bakın. Şu jeli görüyor musunuz?
Bakın.
Burası şifa deposu bak
Jöle gibi.
Bakın Sephora'dan, Mac'ten, efendime söyleyeyim Flormar'dan malzemeler alıp kadınlar, hanımlar suratınıza sürüyorsunuz.
şu.
Gerek yok. <laughs> Bunu sürün diye. Evet devam ediyoruz.
Kolajen.
Nasıl çıktı ama tek parçada?
Çok güzel.
Tabii ki burada biraz etlerden bıraktık.
Dur onları alacağız.
Onları temizleyeceğiz. Buyurun Savaş Bey.
Onlar çorbalık olarak da kalabilir zaten de.
Abi o kadar büyük ki kemiklerin kenarında bıraktığımız et şöyle. Yani bir kişiyi doyurur yani.
Aynen.
Sen doyar mısın bununla mesela? Cos yanına bir salata.
Çok gelir bana.
Temiz. Bunu bırakıyoruz buraya, güzel.
Şeyde tereyağında yapıyoruz biz onu tavada.
Oo hocam.
Kanka çeviriyoruz.
Deme.
Savaş abi bu aralar farkındaysanız kilo aldı.
Veriyor, veriyor.
<laughs> Çeviriyoruz abi.
Gram gram veriyorum.
Kilo kilo alıyoruz diye.
Bir kilo veriyorum haftada, sonra bir gün bir yiyorum abi 3 kilo almışım.
Tekrardan gireyim mi aynı şekilde?
Dur şuradan şuradan. Şuradan önce bir girmemiz lazım.
Abi niye böyle bir şey yaptım biliyor musun? Bak benim en sevdiğim şeylerden birisi şu. Şu.
O kuyruğu bu arada delikanlıya balığı tutan arkadaş istedi, ona vereceğiz.
Tamam.
Evet.
Hı hı.
Bunu kurutacak.
Aynen.
Bunlar efendime söyleyeyim kolye yapabilirsiniz. Arabanıza efendime söyleyeyim şuradan bir şey takıp şöyle araba... <laughs> Neyse.
<laughs> Yolu göremezsin abi öyle.
<laughs>
Bu arada inanılmaz hızlı temizledik. Bilmiyorum hani burada üstadlarımız ayıp
Evet.
Üstad nasıl gidiyoruz?
olmasın.
Yani o ilk filetoyu çıkartış. Buraya gelsem işi alır mısınız yani?
Değil mi?
Eyvallah.
Ya 11 dakika oldu.
10.000 dolar maaşla.
10.000 dolar mı? O kadar kazanılıyor mu bu işten ya?
Ay seni anca öyle burada tutabilirler, o yüzden diyorum.
Ha estağfurullah canım. <laughs> Öyle bir şey olmaz yani hiç. Abi dur, maliyeyi peşimize düşüreceksin şimdi. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Orayı şey yaptım.
Günlük 1000 dolar. Allah Allah. Ben bir şey söyleyeyim, buradan çıkmam ki. Evet şuradan devam ediyoruz. Ya bir yandan uğraşıyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu bizim Savaş abiyle birlikte hobimiz.
Rahatlıyoruz değil mi balık temizlerken?
Rahatlıyoruz abi. Şurayı şöyle çıkaracağım. Evet. Şu kısmı çıkardık. Şunu bir ayırırsak.
Şurada yüzgeci aldım kanka.
Güzel.
Kemikli kısmını.
Buradan devam ediyorum abi o zaman.
Tamam. Sen gir abi.
Giriyorum şuradan. Şuradan giriyorum. Bismillah.
Oh.
Üstümüz başımız kirlendi ama.
Ya biraz kirlendik ama yani ne yapalım?
Aynen.
Kirlenmek güzeldir.
Kanını alnıma da süreyim mi?
Ne?
Yok yok yok.
Kurban gibi tam ya.
Gerçekten
Neyi?
<laughs> Tam bir kurbanlık
kurbanlık gibi oldu.
Şöyle çıkıp alnına bak.
kuzu.
Kılçık altta kaldı değil mi? Heh, çok güzel, tamam.
Altta altta.
Derin gir. Öyle değil. Biraz daha dikine gir ki heh, iyice şeye kadar, omurgaya kadar inmen lazım.
Oo, tek parçada girdim Savaş abi. Bak.
Süper.
Giriyorum abi buradan.
Çok meşakkatli bir iş ya.
Hop. Ya aslında çok meşakkatli değil de bu bizim mesleğimiz olmadığı için tabii ki yani profesyoneller kadar iyi yapamıyoruz. Ama yine de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok da bozmadan, eti parçalamadan, bak tek bıçak darbesiyle.
Evet.
Yani buradaki amaç eti parça parça etmemek değil mi üstadım? Yani tık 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 çekersen et parçalanıyor. Burada ama biz ne yaptık? Tek bıçak darbesiyle.
Kılçığın üstünde kalsa da zaten onları da çorba yapacağız değerlendireceğimiz için. Biz burada arkadaşlar bizi eleştirin ama şunu da düşünün ki hayır yapıyoruz. Yani bu işin profesyoneli değiliz. Biz bu işin milli sporcusuyuz. Balık tutmada hani herkese meydan okuyabiliriz ama temizlemede bu işin üstadlarına tuttum.
Abi sana zahmet şuradan çekelim. Sen çek abi.
Bak biraz oradan gir, biraz buradan. Kılçığın üstünde az kalsın.
Abi sen çek. Ya şöyle tekrar tekrar hatırlatalım. Biz bunun kılçığını da israf etmiyoruz. Ondan çorbalar yapıyoruz. Ondan sonra onun kolajeninden pilav yapıyoruz.
Kolajen.
Adeta şey gibi düşün. Hani tavuğu haşlarsın suyunu ya da eti haşlarsın suyunu kenara koyarsın ya.
Aynen.
Biz de bunu haşlayıp suyunu süzüp buzluğa koyuyoruz.
Aynen.
Çekelim Savaş abi. Çek abi, kaldır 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 kaldır.
Bir sırttan gir, bir buradan.
Evet abi çek. Şuraları artık alacağız.
Oraları alacağız, alacağız.
Çek abi, çek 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 çek. Bir dakika.
Şimdi kaburgaları kıracaksın abi.
Çek abi.
Kaburgayı şuradan kese kese git.
Çek abi sen.
İnsan boyutunda ya.
Oha. Bıçak çok keskin ama.
Aynen, dikkat et. Çek abi sen.
Elinize dikkat edin.
Çek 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 çek.
Ah. Balıkla mücadele veriyorum.
Evet. Evet, buradan devam ediyorum.
Tutması kolaydı değil mi? Öyle şeyleri.
Ah, yok, her şeyi zor bu balığın. Hiç de kolay değil.
Çek abi. Çek şimdi. Düşecek.
Taşıması bile zordu.
Evet. Az bir şey kaldı Savaş Bey.
Ha gayret.
<laughs> Çek abi şimdi. Evet.
Hop.
Oh. Hadi bakalım, 1-2 santim kaldı. Oradan aldım. Son. Çek abi.
Son bir nokta.
Kaldır kaldır kaldır.
Bir nokta var, çıktı.
Ve bitti. Evet, alkışlayalım abi. Gerçekten çıkardı.
Bravo.
Bir de onu tartalım. Bir de onu tartalım. Ortalama bir 10 kilogram da o var.
Aynen.
Şöyle buyurun. Gerçekten kaburgaları da balık kadar ağırmış.
Bu eksi yarım kiloda. Al 10 kiloda burası.
10,5'da buçuk.
10,5'da burası.
Yani 20 kiloyu geçkin löp et çıktı.
Löpet.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Harika.
Oh. Bu da buraya. Arkadaşlar şimdi sıra geldi dilimlemeye. Dilimleyip paketlemeye başlayacağız.
Şöyle paketlerimizi bir gösterelim.
Evet.
Paketlerimizi hazırladık. Ortalama birer kilogramlık paketler halinde 20 kilogramlık bir filetomuz var.
Evet.
20 paket yapacağız. İyi mi? 20 aileye gidecek.
Bence süper.
Yani 1 kilogram balık da ortalama 2 kişiyi rahat rahat doyurabileceğini düşündüğümüz bir porsiyon oluyor.
Aynen.
Etlerimiz şu şekilde hazır.
Bir sashimi ile başlayalım mı olaya?
Olur abi, tabii biz daha öncesinde <laughs> kamera arkasında <laughs> yedik.
Abi evet. Biz biraz gömdük.
Savaş abi de ben de çok seviyoruz.
Şuradan bir...
Arkadaşlar bildiğiniz çiğ bir şekilde ince dilimler alıyoruz.
Bu ince dilimleri de bir aynen soya sosunun içerisine yatırıyoruz.
Bir şat bana, bir şat sana. Kamera arkasında herkese ikram ettik zaten.
Biz bunu Savaş abiyle birlikte yemeyi çok seviyoruz. Uzak Doğu'da balığı gerçekten bu şekilde tüketiyorlar.
Çiğ balık.
Sashimi.
Aynen, harika.
Harika.
Afiyet olsun.
Evet.
Hayır, bu balığı 40 kiloluk balığı temizleyip buradan sonra hamsi yiyecek olmamız da ayrı bir ironi.
Yapmaz.
Canımız hamsi çekti.
Ay canım çekti.
Yasir abi arkadan diyor ki yemeğin öyle kurt yapar diyor.
Kokuları geldi. <laughs>
<laughs>
Baksana. Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, balığımızı şöyle aldık.
Abi ilk bıçağı vurayım mı?
Vur.
Aklıma şöyle bir şey var. Diyorum ki şu ortadan şöyle ayırayım.
Evet.
Sonra onları da tak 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 şöyle ayırayım. Çok mesela şunun gibi yani.
Kesinlikle.
Şuradan tuttum diyelim.
Aynen.
Tamam mı? Şuradan mesela bir tane girmiştim. Şuradan gireyim abi şöyle.
Hı hı.
Tamam mı? Tek parça hali.
Bıçak nasıl, jilet değil mi?
Bıçak bayağı keskin.
Aman dikkat.
O yüzden ben de olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum.
Dikkatli ol. Aynen öyle.
Evet, burada biraz kılçık var.
Oo.
O kılçığını artık verdiğimiz kişiler evde içinde kılçık varsa onu temizlesinler yani.
Şurada kemik var. Başka hiçbir yerde kılçık yok.
Hops. Bunu aldım. Tut abi şöyle.
Tuttum abi. Yardım ediyorum sana.
Şuradan şöyle aldım.
Bir oradan hop şurayı.
Bir çıkarsana onu, bir göstersene.
Aynen şu Allah düşmedi Aynen.
Allah! Bak iyi ki de orayı kesmemişim, gördün mü?
Evet.
Düşmesin diye. Şimdi Mehmet Şef'le Faruk Şef'i daha iyi anladım.
Şurayı kes.
Onlar da düşürüyorlar ya. Balık kaygan arkadaşlar, normal. Evet, bir gösterelim.
Şöyle bir löp et. Kalınlığa bakın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Boyum kadar.
Bir yakınlaşır mısın? Şu etin güzelliğini gösterelim. Bakın sadece tek bir filetosu.
Bak şurası çocuklarda boyu uzama, şurası çocuklarda boy uzamasına yardımcı oluyor.
Koyu kız.
Süper.
Ha, bizimkiler küçükken bilmediği için biz yemedik. O yüzden bozumu...
Acı geliyordu ama.
<laughs> Abi şöyle bak, şöyle. Efendim buyurun bakın.
İki parmak kalınlığında.
Şöyle birer karış şöyle şöyle paketler nasıl? İki parça herkese şöyle. Nasıl ya da tek.
Güzel. Güzel ama bence bunları da şey yapalım.
Şu iyi mi?
Şu iki parmak iki parmak keselim.
Ha, porsiyonları da hazırlayalım diyorsun.
İnce ince. Evet aynen. Adam direkt alsın. Mangala tavaya atsın.
Şöyle şöyle hazırlayalım diyorsun sen.
Evet. Biraz daha ince yapacağız onu.
O zaman
Tavada pişmez yoksa bu.
ya alan kişi belki kuşbaşı yapacak.
O da olabilir.
<laughs> Aynen.
Kuşbaşı yapar, sebzeli kavurur bunu.
Abi biz şöyle yapalım abi.
Bir tık daha ince kanka.
Yiyen kişi de en azından ağzının tadını alsın yani.
Löp löp löp.
Buyurun efendim, hazır. Bir tartalım.
O fazla.
Bir tartalım. Ortalama benim planladığım birer kilogramlıktı. Ulan elin terazi mi be? 1 kilo 05 gram.
1-0-10. Bu kadar olur.
<laughs>
<laughs> Bu kadar alır.
Löp löp löp.
Abi ben tekrar tekrar söylüyorum. Biz bu işe yeni gelmedik. Geri geldik.
Geri geldik. Gitmiştik.
<laughs> Geri geldik.
Tatildeydik, geri geldik.
Evet, hadi Savaş abi challenge. Bir tane de sen kes bakalım kaç kilogram olacak.
Ben. Ha öyle mi?
E abi bu iş böyle.
Ya. Adam 1.05'i attı sonra benle challenge yapıyor ya.
Tutturdu diye. Öf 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 öf. Antalyalı dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız bugün akşam, yarın akşam artık ne zaman yiyorlarsa bayram edecekler abi. Şöyle bir güzellik var mı ya?
Dur şimdi oradan kopya çekiyorum.
Balığın ortasından çıkan şeyi gördün mü? Takipçilerin atması gereken şey var burada bak. Kalp.
Ne o? Ha.
Ya.
<laughs>
Like
Evet, kalp atın, like atın.
Abi.
Kanka bence bu kadar yeter. Daha çok kişiye verelim.
Abi bunu bir tartsana.
Bu 1 kilo yok. Ben 800 gramı hedefledim.
Bu 915. Hadi.
Yok 800 bak. 840.
kaç?
Güzel.
Senin kadar olmasa da yaklaştım yani.
<laughs> Evet, hızlı bir şekilde o zaman parçalıyorum.
Aynen.
Abi şöyle.
Biraz daha ince yap kanka.
Şöyle şöyle. İyi mi?
<laughs> Daha ince, daha ince.
Daha mı şöyle?
Evet, he.
Ya ben biraz bonkör davranıyorum. En azından verdiğimiz kişi de şey yapmasın.
Gözümüz doysun.
Hani ya ulan bir balık gelmişti, tadı damağımızda kaldı demesin. Doya doya yesin diye.
Abi löp kılçıksız bu. 1 kilo etten, 1 kilo balıktan normalde daha az çıkıyor. Bak bu 1 kilo, 1,5 kilo balıktan çıkacak et bu.
Bir şey söyleyeceğim. 1 kilo balık piştiği zaman kaç gram kalıyor? Biraz suyunu çekiyor ya.
Şimdi o balığına göre değişir ama
Akya'da mesela ne kadar kalır?
Akya iri kafalı bir balık. Bayağı az kalır.
Çok da yağlı değil.
Bak şöyle şöyle yapıyorum ben. Bize biraz daha paket lazım. Cuma ayarlayabilir miyiz?
Cuma abi peki bizim balık parçalamamızı, hadi muhabbetlerde kendimize güveniyoruz.
Tamam abi.
Şu balık parçalama işimizi nasıl buldun? Yani gerçekten şaka yapma. Bizi sevdiğin için deme.
Yok yok, ciddi söylüyorum. Çözmüş
Abi bizim Savaş abiyle biz bir ekibiz. Balık parçalama sektöründe de bir deviz biz. Pardon, balık yakalama.
Balık yakalamada.
<laughs>
Parçalama demeyelim.
Parçalama dersek bu işin profesyonellerine ayıp olur, evet.
Ayıp olur. Üstadlarına ayıp olur. Aynen.
Üstadım.
Bunlar tabii paketlenecek. Ben şimdi hızlı hızlı böyle atıyorum arkadaşlar. Ben bunları yarın belediye çalışanlarına, orada tanıdıklarımız var. Onlara haber salıyorum. Bizim dükkanın önünden gelip herkes kimliğini gösterip alacak bunları.
Evet, herkes alacak. Evet. Bunları şöyle koysak ne olur ki kendileri kılçıklarını temizlesinler. Ha?
Olur. Olur olur. Bu kılçığı da ziyan edilmez zaten.
Zaten çok kolay temizleniyor kocaman.
Ya çok, ya o biraz şey gibi değil. Küçük balık kılçığı gibi değil. O yüzden temizlemesi çok basit. Yani biraz daha ziyade kemik gibi olduğu için en sevdiğin yer senin.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yağlı kısım inanılmazdır.
Senin en sevdiğin yer.
Torso muydu neydi?
Kanat üstü.
Orkinos'ta toro denir bu kısma.
Atoro.
Bunun içine normal et koyalım. Bunu da bir
Abi daha ben ne yapayım ya bakın. Daha ben ne yapayım? Sayın izleyicilerimiz, seyircilerimiz, sizden de beklentimiz böyle güzel videoları çekmeye devam etmemiz için kanallarımıza abone olup videomuza like atmanız.
paketler geliyor. Sen dilimle geç abi. Dilimle geç.
Aşağıda abi.
Ha?
Paketlerimiz geldi.
Aşağıda mı? Oo.
Bol bol paketimiz var. Herkese yetecek kadar balık var çok şükür. Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Adamın Heh.
Abi gönlün geniş olduğu zaman, tamam mı?
Allah da bereketini veriyor.
Allah bereket veriyor. Cimri olmazsan, gönlü bol olursan, eli açık olursan.
Aynen.
Bak biz bunu dağıttık ya, emin ol yarın bir 40 kiloluk daha yakalarız yani. Her seferinde böyle oluyoruz.
Bence de.
Kendimiz yiyelim çabasında değiliz.
Aynen öyle.
Ya o kadar balık tutuyorsunuz kardeşim, siz bunları satıyor musunuz yoksa? Hayır arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi parçalıyoruz ve
Kesinlikle satmıyoruz. Yani satacak olsak o palaz kuzuların kilosu 250 lira mı tezgahta? Ben bir günde 20 tane saldığım oldu. 1 Ocak videomuzu izlediniz zaten. Satacak olsak o balıkların hepsine tanesine 250 lira gözüyle bakarız. Satmıyoruz. Ya doğaya salıyoruz eğer o balık limit altıysa ya da limitten fazla yakaladıysak ya da dağıtıyoruz bu şekilde.
nasıl? Bu arada muhabbetimizi ederken
Çok iyisin. Abi.
Neredeyse bitirdiniz.
neredeyse
Hayır, sana bir şey söyleyeyim mi?
bir de balığın, abi şu an öyle bir keyif alıyorum ki yani inan bana çok büyük dediğin gibi streslerimden, hatta şöyle bir kıyak geçeyim ya.
Bir yıllık stresini attım, farkında mısın? Çok da uğraşma. Adam, ha.
Abi şuna bir baksana. Bunun etini kurut, hanımlara ver, mil olarak kullansınlar. Bununla örgü örsünler. <laughs> Öyle bir şunu da tek parça koyabiliriz.
Şimdi ben bunların yanına başka et de koyacağım.
Arkadaşlar
Şunları birleştireceğim. Yetmez bunlar.
bak öbür taraf zordu. Bu daha kolay. Hatta şöyle ben ortadan ayırarak işimizi kolaylaştırayım.
Tamam, şuradan hemen çek şunları.
Aynen. Bu arada şöyle söyleyeyim. Ya bütün hepsini mi dağıtıyorsunuz? Tabii ki hayır. Kendimize de güzel bir parça.
Bir tadımlık.
Ay 1 kilo sen alacaksın, ben almayacağım. Benim dolabımda var.
Hı hı.
Pişiren abimize götüreceğim 2 kilo.
Tamam.
Dedi ki gerisini hepsini dağıtın dedi. Biz de vesile olduk bu işe.
Burada.
Sözümüz vardı belediye çalışanlarına.
Evet.
Konyaaltı hani çevre düzenleme ve temizlik işlerinde çalışan.
Ya dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz, tamam mı? Dünyanın her tarafından buraya gelip buralarda kalmaya çalışıyor insanlar. Bizim elimizin altında kendi vatanımız. O yüzden bunun ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bir kez daha takipçilerimize ve sevenlerimize hatırlatalım. Kıymetini bilelim yaşadığımız yerlerin. Abi şunu... Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Savaş abi balık yakaladığı zaman ben barbeküde direkt böyle koyuyorum bunları.
Evet.
Kapağını da kapatıyorum, buharda pişiriyorum aynen. Evet. Nasıl?
Çok iyi gidiyor abi. Ben de senin hızına yetişmeye çalışıyorum.
Az bir şey kaldı zaten. Evet. Yapıcı eleştirilere her zaman açığız.
Evet.
Yıkıcı eleştirici yapacak arkadaşlar da
Yapmayın. Yani motivasyonumuz düşmüyor. Biz ne yaptığımızı biliyoruz ama birazcık o konuda vicdanlı olalım.
işte ferman, işte meydan diyorum ben onlara.
Önemli olan, evet, yapabiliyorsunuz, daha iyisini siz yapın, biz seyredelim.
Daha iyisini yapabiliyorsanız
Aynen.
Buyurun bekliyorum.
yaparsanız biz izleriz. Ben bu arada çok izliyorum. Balık pişirme kanallarında izliyorum. Mesela inanılmaz güzel yemek pişiren kanallar var. Çok güzel av yapan insanlar var. Tabii bizim kadar iyi balık avlayan kimse yok da Türkiye'de.
O konuda da mütevazilik yapamayacağım yani.
Ama herkes kendi bölgesinin üstadı.
Kimse kusura bakmasın.
Herkese saygımız sonsuz. Türkiye'de sportif balıkçılık sektörü inanılmaz gelişti. Artık hani biz önceden Avrupalıları izliyorduk. İtalyanları, İspanyolları, Fransızları. Şimdi onlar oturdu bizi izliyor.
Abi Avrupa'nın en büyük balık kanalıyız. Balık günlükleri kanalı olarak.
Aynen.
Yakında inşallah dünyanın en büyük balık kanalı olacağız.
İnşallah.
Hayal değil, gerçek. Vaat etmiyoruz, direkt yapıyoruz. <laughs>
Hep bir meydan oku, hep bir diss.
Ama benim olayım bu abi.
Adamın işi bu.
Abi benim olayım bu. Bir şey söyleyeceğim. Sen bu sektörü bu şekilde büyütmeseydin irili ufaklı birçok balıkçılık kanalı hiç ortaya çıkmayacaktı bile.
Evet.
Bunun da farkındayız yani.
Gerek spor...
Tabii ki dostlarımıza selamlar, sevgiler ama alayına meydan lan. Hadi lan.
Her videoda bir meydan okuma.
<laughs> Evet, neredeyse bitti.
Sayacağız. Kaç paket çıktığını da sayacağız abi.
Tamam. Dur ben şu parçayı da alayım.
Ben bayağı hakkaniyetli bir şekilde koyuyorum. Baksana şunları löp löp löp.
Tamam.
Çok güzel.
Şurada bir kemik var. Onu şöyle geçeceğim. Onu da şöyle geçeceğim. Birazcık orayı parçaladım ama olsun.
Abi pişiren bunu öyle güzel pişirir ki sayacağız kaç paket çıktığını. Şimdiden 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 paket çıktı şimdiden. Totalde bir 25 paket falan çıkmış olacak.
Artık kendileri bu iç kısmını da temizlerler pişirmeden önce. Benim zaten eller kan oldu.
Atlıya yetişemiyorum. Aynen, ama elde terazi bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde dağıtıyorum yani.
Hemen hemen eşit dilimlerle parçalamaya çalışıyorum.
Şurayı keselim. Bakın hop tamam. Şunlara bak.
Ha?
Aynen kurban payı gibi. Hop.
Bir şey söyleyeyim mi?
Amin.
Gerçekten kurban payı gibi ya. Bu biraz çok kılçıklı bir bölgesi.
Abi iki tane koyun kesmiş gibi oldu, ben sana söyleyeyim.
Bir dakika abi, ele dikkat.
Aynen.
Burası en kaburgasının olduğu kısım, o yüzden burada birazcık sıkıntılar yaşadık.
Kes orayı.
Şunu da iki parçaya bölüyorum ve bitiriyorum. Bunu tek...
Tamam.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Mümkünse bunu tek parça olarak mı koysak ya? Bizim orada bir satırımız vardı. Nerede?
Satır.
Bir dakika. Diloş uzaklaş abi. Evet, şu omurilik kısmını zaten kendimize ayırıyoruz. Onu kaynatacağız. Ondan
Ama onu da bayağı bir düdüklüyle şey çıkacak, çorba çıkacak.
haşlayacağız.
Onu da ayrı dağıtacağız çevremizdeki insanlarla.
Evet hanımlar beyler.
Bir kazan çıkar zaten.
Şuraya geleyim. Şöyle daha temiz görünür.
Aynen. Heh.
Şuraya bakar mısınız? Nasıl? Allah hayrını kabul etsin.
Amin.
Yani birçok kişi bu balığa ulaşamıyor olabilir. Çünkü bu balık denizlerde de ancak avcılar tarafından yakalanılabilen. Hani tral şeye çok gelmiyor değil mi?
Tabii.
Gırgıra falan.
Yeni mi?
Yani gırgır çevirse çevirir ama çok kayalıkların, girinti çıkıntıların etrafında dolaştığı için çeviremiyorlar genelde bu balığı.
Mümkün mertebe balık yemeyen ailelere vermeye çalışacağız arkadaşlar.
Kafadan çorba, kılçıklardan çorba. Kaç paket çıktı say abi? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 paket.
4. Bunları saydın mı?
Saydım herhalde ya.
Ya 21-22 paket. Ortalama zaten hedeflediğimiz 20 kilogramlık filetoda birer kilogramlık 20 paketti. Hemen hemen öyle oldu. Tekrardan sizlere şöyle bir gösterelim. Abi.
Mis gibi, lokum gibi.
Afiyet olsun diyoruz.
Şimdi bunları poşetleyeceğim abi. Ondan sonra bir straforun içine koyacağım.
Daha ne olsun.
Soğuk hava deposunda duracak burada. Yarın dükkanın önüne getiriyorum. Haberi verdik zaten. Bahsettiğimiz kişilere Konyaaltı Belediyesi çalışanlarına dağıtacağız. Sonra Kepez'e, Muratpaşa'ya, her yere bu şekilde hayrımız devam edecek.
Sırayla. Siz dua edin, daha büyük balıklar tutalım da atalım.
Bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Abdü'yü aradım, dedim ki böyle böyle bir işimiz var. Hayır işimiz vardı. Abi dedi toplantılarım var, çok yoğunum ama dedi ve kırmadı, geldi.
Eyvallah, <laughs> eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederim.
Her zaman böyle bu enerjisi inanılmaz. Siz bunu kamera başında görüyorsunuz. Ben bunu kamera arkasında biliyorum. Her zaman böyle doğal ve enerjik.
Eyvallah abi, sağ ol.
Gönlüne sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olun. DeliMiNe ve Balık Günlükleri.
Bay bay.
Görüşmek üzere.